Arkadaşlar herkese merhaba. Bıldırcınlı Hayat kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere bir kümeste olması gereken şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu herhangi bir kümes olabilir. Tavuk, keklik, bıldırcın, sülün. Aslında pek fark etmez arkadaşlar. Fakat ben daha çok bıldırcınlar için olan kümesten bahsedeceğim arkadaşlar. Bıldırcınlara nasıl bir ortam oluşturabiliriz bundan bahsedeceğim. Başlamadan önce arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak arkadaşlar bizlere destek verebilirsiniz. Aynı zamanda da videolarımıza like atarak 500 aboneye de ikinci çekilişimiz gelmekte arkadaşlar. Siz de abone olarak çekilişimize katılabilirsiniz. Şimdi bıldırcın için kümesimizde olması gereken şeylerden birisi tabii ki de kum arkadaşlar. Şu an hayvan zaten bir Japon bıldırcınımız kumda oynuyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bıldırcınlar kumlara bayılırlar gerçekten. Siz de zemininizde kül kum karışımı yapabilirsiniz. Hafif de dal parçaları atabilirsiniz. Aynı benim yaptığım gibi. Şu an hayvanın eşelendiği yerde kül ve kum karışımı var. Ekstradan da ağaç dalları, yaprakları, çam dalları bulunmakta arkadaşlar. Bir diğer koyabileceğimiz bir şey zeminine böyle bölmeler yaparak yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci koyabileceğimiz şey de tabii ki de toprak arkadaşlar. Bıldırcınlar da toprağı da severler gerçekten. Aynı zamanda kum da toprak da arkadaşlar hayvanların stresini atar. Hayvanları rahatlatır. Gördüğünüz gibi bunlar da zaten eşinerek hem bitlerini, şeylerini atıyorlar, streslerini atıyorlar. Kendilerini de daha iyi hissediyorlar arkadaşlar. O yüzden siz de salmada bakarak hayvanlarınızın böyle daha mutlu olmasını sağlayabilirsiniz. Böyle topraklı şekilde, kumlu şekilde. Üçüncüsü de arkadaşlar tabii ki de saman. Samanı da özellikle hayvan gurk olacağı zaman kullanıyor arkadaşlar. Hani bir dal niteliğinde dalları çekerek, samanları çekerek kendine bir yuva oluşturmayı şey yapıyor arkadaşlar. O yüzden eğer hayvanınız gurk olursa samanla da birlikte bir yuva oluşturur ve saman da onun gurk olmasını sağlar. Evet arkadaşlar, şimdi de bakın burada bir folluğumuz var. Folluk da çok önemli bir etken aslında. Çünkü folluklar hayvanların hem yumurtlamasını sağlar, hem dinlenmesini sağlar arkadaşlar. Hem de gurk olmasını sağlar. Bu hayvanımız da burada güzel bir şekilde oturuyor, rahatlatıyor kendini, yumurtluyor. Bakın aynı şekilde burada da bir tane folluğumuz var. Özellikle de benim en sevdiğim ve kendim yaptığım folluk bu arkadaşlar. Mesela burada benim gerçekten yumurta verimim çoğaldı bu folluğu yaptıktan sonra. Bütün bıldırcınlar bu folluğumun içine yumurtluyor, seviyorlar. Hatta belki ilerleyen zamanlarda gurk bile düşebilir arkadaşlar. Hiç şaşırmam. Dediğim gibi böyle bu tarz doğal folluklar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de sizlere arkadaşlar şeyi göstereyim.
Ve biz de aynı bu şekilde dediğim gibi yaptık. Her şeyini tam oluşturduk. Ve arkadaşlar sonunda da bıldırcınımız gurk oldu gördüğünüz gibi. Şu an bu bıldırcınımız da yumurtalarının üstüne yatmakta. Kuluçkada arkadaşlar. Bu hayvanımızın da yaklaşık bir 4-5 günü kaldı çıkarmasına. Umarım güzel bir şekilde büyütür yavrularını. Şimdiki gördüğünüz arkadaşlar bizim eski gurkumuz bu hayvanda gerçekten çok güzel bir çıkım yaptı arkadaşlar. 15 yumurtadan filan bir 9-10 tane çıkarabildi. 5 tanesi de boş çıktı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi kendisi de civcivleri de gerçekten çok tatlı. Şu an bu civcivler de neredeyse erkekleri ötüyor. Dişileri de yumurtlamaya başlayacak arkadaşlar. Bu da dediğim gibi bizim eski gurkumuz. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size faydası olmuştur. Arkadaşlar tekrardan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. 500 abonede ikinci çekilişimiz geliyor. Umarım o da güzel bir çekiliş olur. İnşallah 500 abone çabuk oluruz da hemen çekilişi başlatırız arkadaşlar. O zaman herkese iyi günler dileyelim. Görüşürüz.